Şimdi bu yangınla ilgili tabii mutlaka iktidarında, bakanlığında eleştirilecek noktaları olabilir. Bu gayet doğal. Her şeyi dört dörtlük yapsa yine de bazı şeyler eksik kalmış olabilir, eleştirilebilir.
Ya, ama şimdi Latif Bey şöyle
Ben buna bir şey demiyorum. Ama eleştirilerin amacı adeta şuna döndü. Yani yangın çıktı, büyük yangınlar var. Bunu fırsat bilip işte iktidarı yıpratmak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yıpratmak. Bunun için bu Help Turkey hashtag'i açıldı ve bu hashtag'e atılan tweetlerin büyük bölümünün %25'inin Amerika'dan, işte %30-35'inin Birleşik Arap Emirlikleri'nden ve yine %20 küsürünün dünyanın farklı yerlerinden atıldığı ortaya çıktı.
Amerika'dan oldu.
Tabii bu oltaya da Türkiye'den gelen de çok sayıda insan oldu. Bunların bazıları çok iyi niyetli de olabilir. Buna ne diyeceksin?
Şimdi Latif Bey şurada dediğiniz gibi. Şimdi bakın yangınlar dünyanın her tarafında yangınlar oluyor. Çok sayıda oluyor. Ya Türkiye'deki yangınlara baktığınız zaman bu son yangınların yani sayısı zaten ortada 180 sanırım 200
200 küsür.
200 küsür noktada çıktı, evet.
küsur yangın var. Şimdi şöyle bir şey. Özgür Özel diyor ki ya kardeşim uçak alsaydınız işte İspanya'dan uçak istemezdiniz. Şu olsa bu. Ya kardeşim dünyada yangın böyle bir felaketlerle baş başa kalan bütün devletlere diğer devletler her zaman yardım ediyor. Yardım talep ediliyor. Türkiye bugüne kadar koronavirüsle mücadelede yardım etmedi mi dünyaya? Ya şimdi buna baktığınız zaman yok niye İspanya'dan uçak aldığınıza getiriyor işi şimdi yani. Siz almış olsaydınız İspanya uçağına gerek yoktu. Ya dünyada bütün ülkeler bunu yapıyor. Yunanistan'da destek alıyor, İspanya'da alıyor, Amerika'da alıyor. Biz de destek veriyoruz yeri geldiği zaman. Yani dediğim gibi buradaki nokta şu. Hep Türkiye olayı da aynı bu şekilde. Yani tamamen bilinçli bir operasyon bunlar yani.
Yani bana başka bir şeyi hatırlattı. Bu da anlatırım, zihniye de sorayım. Şimdi ilk bakışta bunda ne var denilebiliyor zihni. Yani Türkiye'ye yardım edin. Ama bu öyle bir kampanyaya çevrildi ki yani Türkiye'nin acziyetini, zavallılığını ortaya koyan bir tarzla
Zafiyet içerisinde göstermeye çalışan bir kampanyaya dönüştü.
bu tarzla bir kampanyaya dönüştü. Rahatsız edici olan bu. Yani dünyanın hiçbir ülkesinde bugüne kadar işte Amerika'da, Fransa'da dahil olmak üzere doğal afetler yaşandı, seller, baskınlar, şu bu. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir hashtag açılmadı.
Şimdi hashtag ile ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlatmış olduğu resen soruşturma sonrasında Yine sosyal medyada bir takım hukukçu kimliğiyle avukatların falan organize olduğunu gördüm. İşte yaptıkları paylaşımlarda bu konuda soruşturma açılan, soruşturmaya muhatap edilenler bizimle irtibata geçebilir diye. Bu kadar manipüle ettiler. Yani sanki o hashtag'te her tweet atan, her paylaşımda bulunan o hashtag üzerinden soruşturmaya tabiymiş gibi. Hayır değil. Bakın orada başsavcılığın soruşturma gerekçesi çok net. Toplumu korku ve yılgınlığa sevk etme, devleti aciz içerisinde gösterme eylemi diyor. Şimdi bu içerikteki paylaşımlar da belli zaten. Yani Türkiye'den destek verenler de belli. Onu sözünü ettiğin Mossad ve CIA'nın beslemesi Arap ülkeleriyle bizzat Amerika'dan ve bazı Avrupa ülkelerinden bu hashtag'e katılanlar da belli ki Twitter zaten bu işin organize olduğunu anladıktan sonra da binlerce hesabın bu yöndeki paylaşımını sildi. Yani otomatik olarak kendi sildi.
Evet.
Bu operasyon olduğunu o bile kabul etti. Ama bunun illegal bir operasyon olduğunu, bakın içerideki gaza gelenleri, iktidarla hesaplaşma anlayışını o tweet üzerinden yürütenleri, iktidara yönelik nefretini o tweet paylaşımlarıyla ortaya koyanları falan bir tarafa bırakıyorum. Bu operasyonun parçası olanlar Türkiye'de bu soruşturmanın muhatabı. Sen eğer bu eylemde bulunduysan gideceksin yargı önünde bunun hesabını vereceksin. Ama Twitter'ın bile bir operasyon olarak kabul ettiği bu eylemi, o hashtag eylemini Türkiye'de muhalefet hala düşünce özgürlüğü, fikir özgürlüğü diye savunuyor. Neden? Çünkü o operasyonun hedefinde devlet var. Muhalefet devletle açık savaşamadığı için bu örtülü operasyonlar, terör örgütünün işte yangın gibi, terör gibi eylemleri, bunlar üzerinden devletle savaşıyor.
Evet.
Örtülü bir savaş yürütüyor devletle.
Ben bir araya girmek istiyorum. Mesela bir arkadaşım gönderdi. Mesela 2016 yılında yangınlarla boğuşan İsrail'e Türkiye'den yardım. İsrail'de ülkenin farklı bölgelerinde 13 noktada çıkan yangınlarla mücadele sürüyor. İsrail Başbakanı Netanyahu alevlerle mücadele için bazı ülkelerden yardım istedi. Türkiye'de İsrail'de devam eden orman yangını söndürme çalışmalarına bulmak için uçak gönderdi. Ya şimdi baktığı zaman yani bunu
Bir de şu önemli olan benim dikkatimi çekti. Şimdi 3 tane uçak var, yangın söndürme uçağı var envanterde ama 48 tane de helikopter var.
helikopter var.
Herkes bu 3 uçağa yöneldi. İşte en az uçak dünyada Türkiye'de, Avrupa'da en az çok Türkiye'de. Ya kardeşim tamam bunu söyleyin de şu helikopteri de yazın. Yani 48 tane de helikopter var. Evet, yani uçakların açığını Kapatmak için. Üstelik uçaklar saatte 2 sorti yapabiliyor. Helikopter 8 sorti yapıyor.
Uçağın saatte yaptığı iki sortide taşıdığı su helikopter onun 3 katını, yaklaşık 3 katını taşıyor.
2 katını taşıyor. Veya 3 katını taşıyor.
Evet.
Tamam, o da bir kenara da, yani burada helikopter sayısını vermeyip de sadece uçak sayısını veriyorsan bir operasyonun parçasısın. Çünkü helikopterler de yangın söndürme aracı ve uçağı çok olan pek çok ülkenin helikopter sayısı bizimki kadar yok. Neyse.
Ben şimdi bak şunu söyleyeceğim. Eğer Türkiye'de 100 tane yangın söndürme uçağı olsaydı, bak çok net söylüyorum. Bu ülkenin ana muhalefet partisinin lideri parlamentoda hem de o meclisin çatısı altında mikrofonun karşısında aynen şu ifadeyi kullanırdı. Kesinlikle bunda tereddütüm yok. Her zaman yangın mı oluyor bu kadar uçağı iktidara geldiğimizde bu uçakları satacağız derdi.
Evet, peki. Şimdi
Derdi yani.
bir şey var, bir izleyicimin sorusu var bana 2 gündür soruyor. Sadece hatırlatma babından. Şimdi çam ağaçları, özellikle kızılçam çok yanıcı maddeden oluşuyor. Acaba daha az yanıcı ağaçlarla ormanlar takviye edilebilir mi diye düşünmüş, sormuş. Bana da mantıklı geldi aslında ama herhalde çam ağaçlarıyla olan yerde yine habitatın korunması ve sürmesi açısından yine aynı ağaçların olması gerekiyor.
Muhtemelen evet. Yani araştırma tabii teknik bir bilgi olduğu
Muhtemelen öyle.
Fakat yine de düşünülebilir.
için.
Yani hani daha az yanıcı ağaçlarla en azından yanma ihtimali yüksek bölgelerimizi belki zaman içerisinde dönüştürebiliriz. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanlarının
Şimdi oraya geçmeden önce bu yangınla ilgili bir iki şey daha söylememiz lazım.
çok kısa olsun ama zamanımız daralıyor.
Tamam. Şimdi bakın ben buradaki yangınlara bakış açısını yani anlamak açısından mesela bu muhalif medyadan Şirin Payzın'ın iki tane paylaşımını getirdim. Birisi 2017'de 2018'de Yunanistan'da meydana gelen orman yangınları ile ilgili Atina'daki yangın sadece Yunanistan'ın üzüntüsü değil, hepimizin üzüntüsü. 70'ten fazla kişi hayatını kaybetti, hala kayıp olanlar var diye paylaşım yapıyor, üzüntülerini belirtiyor. Türkiye'deki yangınlar başlayınca yaptığı paylaşım ne? Yanan yerlere çökülecek mi göreceğiz. Şimdi tabii belli bir kitleyi de etkiliyorlar bunlar. Bu yalanlarla etkiliyorlar. Yani sanki bugüne kadar işte 20 yıllık AK Parti iktidarında yanan yerlere çökülmüş, buralarda yapılaşmaya izin verilmiş gibi bir algı oluşturuyorlar. Bunların ellerinde de bir tane done var. O done ne? Bodrum Güvercinlik'te bir otel. Şimdi ben arkadaşlara o otelle ilgili şeyi verdim, görüntüleri verdim. Bunların iddia ettiği gibi o 2007'deki yangın Daki bölge değil. Bir kere onu söyleyelim. Uydu görüntüleri var. Bu sözünü ettikleri otel,
Nasıl o sosyal medyada yer alan bir görüntü var.
o yalan.
Otelin olmadığı bir alan, orman yangını olmuş. Sonra ikinci görüntüde o yanan yere otel dikilmiş.
Kesinlikle yalan. Bakın o 97'de yani o otelin sözünü ettikleri otelin bulunduğu yere 1997'de Demokratik Sol Parti iktidarı döneminde İstemeyen Talay'ın Turizm Bakanı olduğu dönemde turizm bölgesi ilan ediliyor.
Öyle mi?
Bakanlık tarafından. Ve buraya da 2007'de yanlış hatırlamıyorsam o şeyden kalan otel yapılıyor. Otel inşaatı yapılıyor. Bu sözü edilen yangındaki alan o otelin olduğu yerle aşağı, bakın orada görüntüler de var. Otelin olduğu yerle aşağı yukarı 25-30 kilometrelik bir mesafe. Kıyı şeridinden gittiğiniz zaman.
Evet.
Yani o yangın bölgesini aldılar. Otelin olduğu yer diye toplumu kandırdılar. Halbuki anayasada çok net, çok açık. Bu yangın yaşanan orman bölgelerinin tamamı yeniden ağaçlandırılır diyor. Burada bir yapılaşmaya izin verilemez diyor. Bakın uydu görüntüsü yine devam ediyor orada. Otel bölgesiyle yangın bölgesi arasında kıyı şeridinden gittiğinizde 25-30 kilometreden fazla bir mesafe var. En son olarak da otelin olduğu bölge var.
Nasıl o zaman o fotomontaj mı o görüntüler?
Hayır, o görüntünün şimdi bu alanla bu alan birbirine çok benziyor. Ama dikkat etmedik.
Resimleri var bak. O dediğin şekilde resimleri var.
He.
O
Ekrana verdim zaten. Verdim ekrana.
yok yok ötel
Hayır hayır. Yanan resimler. O iki bölge birbirine çok benziyor
bir kere bak
Çok benziyor ama
diyorsun, öyle mi?
şu var Zihni kardeşim.
kaçırdıkları bir yer var. Dağda bir ovallik var.
Bak bu bir resmi Türkiye'de bir saniye devam et, ben bulacağım yine.
Onu göremiyorlar orada. Şimdi bu algıyla topluma yalan söylüyorlar. Şirin Payzın'ın çıktığı, yani iddia ettiği yalan da bu. Ve bunlar orman yangınlarında samimi olmadıklarını ortaya koyacak her türlü eylemi yapıyorlar. Ama ajans bunların hepsini örtüyor. Şimdi karşılardaki kitlenin de bu yalanları ortaya çıkarmak için bir birlikteliği, bir çabası yok. Bunlar gibi organize olamıyorlar. Yani bunlar hem devlete hem iktidara karşı aynı anda binlerce hesapla organize olabiliyorlar ama burada organizasyon yok.
Hı hı.
Niye bunu söylüyorum biliyor musun? Bakın bugün her tarafta haber var ama sosyal medyaya bakın, gündemde bile hashtag bile değil. PKK'ya yakınlığıyla bilinen Yeni Özgür Politika diye bir gazete Kaz Dağları'nı da kaybeder. Kürtlerle barışmayan Kaz Dağları'nı da kaybeder diyor. Biliyorsun PKK'lılar da bu ateşin bilmem neleri denilen yapı bu yangınları kendilerini çıkardılarını itiraf etmişlerdi.
Evet.
Burada da aynı içerikte bir tehdit var. Yani Kaz Dağları'nda yakarız tehdidi var. Ama bu tehdidi ortaya atan gazetenin siyasi ayağı parti genel başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Milas Belediye Başkanı ve teşkilatıyla toplantı yapıyor.
Toplantıda da ortak hareket etme kararı almaya çalışıyor. Oradan da bütün muhalefete çağrı yapıyor. AK Parti'ye karşı birlikte hareket edelim diyor. Neden diyor bunu biliyor musun? Çünkü aynı zamanda örgütün dağdaki kadrosu 2 gün önceki açıklaması medyaya düştü. Diyor ki adam çıktı diyor Birleşmiş Milletler'de diyor hedef belirledi diyor. 2023, 2050, 2071 bu hedefleri kesmek için birlikte olalım diyor muhalefete. Yani şimdi ormanları yakmış bir örgütün siyasi ayağıyla ormanı yanan Milas'ın belediye başkanı bir araya geliyor. Yangınların nasıl söndürüleceğini, nasıl mücadele edileceğini konuşuyor. Allah aşkına burada bir samimiyet var mı? Burada bir politik realite var mı?
Evet.
Burada olsa olsa işte kuzu yiyen kurdun, çobanın hepsinin bir araya gelip ağlaşması var. Başka bir şey değil.
Evet Osman.
Bir de burada mesela Titanic'le ilgili önemli bir belge var. Türkiye'de yanan orman alanına yapılan tek bir otel yok bugüne kadar.
Evet.
Yanan orman alanına yapılan tek bir otel yok. Titanic Oteli'nin olduğu bölge 1987'de turizm merkezi ilan edildi. 1997 yılında yatırımcılara ön izin verildi. Bilinen aksine 2007'deki yangında otel arsası yanmadı. Burada belgesi var. Burada her türlü belgesi, resimleri var.
Evet.
Burada.
Zaten izin belgesi de var da ben arkadaşlara vermedim. Yani uydudan evet alanlar birbirine yakın ama ilgisi yok.
Var. Ama bunun üzerine algı operasyonu sürüyor
Ya
Tabii bunun üzerinden yapıyorlar.
sürekli.
ama bakın arkadaşlar, o kadar etkili oluyor ki bunlar.
Ellerindeki tek yalan şey bu.
Orada benzer fotoğrafı bulmuş, yanan orman alanını bulmuş, koymuş. Yani bunun sahte bir fotoğraf olduğunu, yalan bir haber olduğunu sosyal medyada yaymakta geç kalmadılar mı?
Şimdi gelelim o mevzuya. Asıl mevzulardan biri de o.
Çok geç kalındı.
Evet.
Yani buna eminim ki
Yani çünkü insanları bu kadar etkileyen bir konu. Herkes inandı oraya otel
evet.
Latif Bey, burada asıl mesele şu.
yapıldığına.
Çok güzel bir konuya temas ettiniz aslında. AK Parti'nin en büyük dezavantajı bu. Sosyal medyada bu yalan operasyonlarına karşı yeterince bir duruş sergilemediğini görüyoruz. Yani bu belgeleri yayınlayanlar yine gazeteci arkadaşlar. İşte Zihni söylüyor. Zafer Bey, Zafer Şahin bu belgeleri yayınladı. Ama bundan yani dediğiniz gibi bu yalan operasyonuna karşı mücadele edecek olan kim?
Ya her şeyde eksiyiz. Bakın bu yangınlar başladığında Türk Hava Kurumu Başkanı'nı linç ettiler. Niye? Yetiştirdiği bir çocuğun nikahına gitti diye linç ettiler.
Evet. Akşam?
Yani düğün de değil, nikahına gitti diye ki
Evladının nikahı gibi bir şey bu.
yangınların başladığı gün, yani bir insanın hayatın olağan akışında planlamış olduğu bir şey, siz bir nikahtasınız, o arada da yangın çıkmış.
Evet.
Bundan gayet doğal bir şey olamaz. Ama kimse bugün Mansur Yavaş'ın kızının, bu yangınlar ortalık aleve dönmüşken Mansur Yavaş'ın kızının nikahında Cumhuriyet Halk Partili ve İyi Partili milletvekillerinin, siyasetçilerin tamamının tam kadro orada bulunduğunu konuşmaz.